Hey, look at this! Donald Trump! Donald Trump! Donald Trump taking down Lashley wins! Lashley wins!
Of the United States, President Donald J. Trump.
Profesyonel güreş ve siyaset. Aslında birbirine çok uzak bir ikili gibi duruyor olabilir ancak işler pek de öyle değil. Genel olarak siyaset ile birçok şeyin ayrı olmasını savunan biri olmama rağmen ülkemizde maalesef siyaset neredeyse her şeye etki ediyor. Biliyorum ki çoğumuz her gün siyasetin getirdiği birçok negatiflikle uğraşıp duruyoruz. Şimdi derin bir nefes alın. Çünkü sizi eğlenceli bir video bekliyor. Başta da dediğim gibi siyaset ve güreş ne alaka? Bunun sadece bizim ülkemizde mümkün olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Daha önce WWE'de ve diğer şirketlerde güreşip siyasete atılmış birçok isim var. Hatta bunu yapan, güreşmeyen isimler de var. Aslında doğru tahmin ettiniz. Donald Trump'ın Linda McMahon'i bizdeki Eğitim Bakanı'na eşdeğer olan konuma getireceğini duyurması benim bu videoyu yapmama sebep olan motivasyondu. Güreşe, WWE'ye uzak isimlerin elbette ki yine araştırmadan yazıp çizdiği birçok habere denk geldik. Linda McMahon sanıldığı gibi WWE'nin kurucusu değil. Eski eşi ki son dönemlerde ayrıldıkları yönünde birçok haber var, o yüzden diyorum. Vince McMahon'e bir nevi aile mirası kalan bir şirket. Linda aslında gelin. Elbette her yerde siyasette karşılaşacağı gibi Vince McMahon'in yaptığı birçok şeyde onun da adı anılacak. Linda'yı biz güreş severler WWE'de birçok kez izledik. Aslında şirketin genel yaş kitlesine hitap etmesindeki en önemli faktör belki de Linda'ydı. John Cena'nın zirve dönemlerinin ilk adımları onun sayesinde atıldı diyebiliriz. Kendisi 2009 yılında Connecticut Eyalet Eğitim Kurulu'nda görev aldı. Aslına bakarsanız sandığınızdan çok daha fazla siyasetin içinde bir isim. Hatta Trump'ın ilk döneminde yine bir rol üstlenmişti. 2024 seçimlerinde Trump oldukça sükse yapıp Amerika başkanı oldu. Linda'yı da şimdiden Eğitim Bakanı yapacağını söyledi. Bakalım siyaset geleceği nasıl olacak? Şimdi siyasette yer almış veya almak istemiş güreş figürlerine bir göz atalım. Bir Amerikan başkanının aslında güreşçi olduğunu söylesem şaşırır mısınız? Şimdi aklınıza birçok başkan geldi ama belki de en büyüğünden bahsedeceğiz. Abraham Lincoln. Amerika'da yapılan anketlerin genelinde Amerika tarihinin bir numaralı başkanı seçilen Abraham Lincoln gençliğinde bir güreşçiydi. Ancak büyük bir fark var. Bizim bahsettiğimiz profesyonel güreş. Lincoln bizzat gerçek güreşçiydi. Hatta bölge şampiyonuydu. Gençlik dönemlerinde her bölgenin bir güreş şampiyonu vardı. 300 kez galip geldiği ve sadece bir kez kaybettiği rivayet edilir. Günümüzdeki profesyonel güreşten ayrı olsa da Abraham Lincoln'dan da bahsetmek istedim.
Sizi Amerika siyasetinden alıp çok uzaklara götüreceğim. Hümeyni'nin İslam devriminden önceki İran'dayız. Muhteşem zengin bir tarihi olan İran'ın son şahı olan Muhammed Rıza Pehlevi'nin korumalarından biri Iron Sheik'ti. Evet, yıllarca Amerika'da güreşip Hulk Hogan'ın Hulkamania'sının başlangıcı olan kişi. İran'da cihan pehlivanı olarak tanınan Golem Reza Takti Iron Sheik'in idolüydü. Bir gün şüpheli şekilde öldürülünce Iron Sheik korktu ve Amerika'ya göç etti. Kendisi ve ailesinden birçok üye bizzat son İran şahının korumalığını üstlenmişlerdi. Bu onu siyasetin içine sokmuş sayılır mı bilemem ama bundan da bahsetmezsem olmazdı. Siyasete yeltenip başarılı olamayan isimlere bakalım. Bunlardan ilki Rhino. Güreş ringlerinin gergedanı Rhino oldukça izlenesi bir güreşçi. Ancak siyasete kafayı taktığında pek başarılı olamadı. Kendisi Vince McMahon'in de onayladığı doğduğu eyalet olan Michigan'da 15. bölgeden Temsilciler Meclisi'ne Cumhuriyetçi Parti adayı olarak girmeye çalıştı. Ancak başarılı olamadı. Amerika'daki bu siyaset sistemine tam hakim olmasam da bizdeki il meclisi gibi bir şey olduğunu düşünüyorum bunun. Memphis dendiği zaman güreşte akla gelen ilk isimlerden biri Jerry the King Lawler. Jerry Lawler 1999 yılında Tennessee eyaletinin Memphis şehrine belediye başkan adayı oldu. Aslında anlayacağınız üzere Amerika'da bir şeylere aday olabilmek bizdekinden daha mümkün gibi duruyor. Yoksa Donald Trump gibi bir adamın başkan olacağını hayal bile edemezdim. %11.7 oy alan Lawler elbette ki belediye başkanı olamadı. Eski başkan Willie Herenton bu seçimi de kazanmıştı. Bob Backlund milletvekili, Nikolai Volkov da Maryland meclis üyeliğine aday olup bunu hiçbir zaman gerçekleştiremediler. Vince McMahon ve Linda'nın siyaset kanadıyla arası iyi olduğu için birçok güreşçiye bir nevi aracı olabiliyorlardı. Amerika'yı bir kenara bırakırsanız Meksikalı birçok güreşçi de siyasete atılmıştı. Bu güreşçilere tek tek değinmeyeceğim ama onları da anmakta fayda vardı. Şimdi geçelim siyasete atılıp gerçekten de bir şey olabilmiş isimlere. Başlarını Antonio Inoki'nin çektiği birçok Japon güreşçi siyasete atıldı. Atsushi Onita, Shinobu Kandori ve Great Sasuke bunlardan bazıları. Antonio Inoki Japonya'da bizzat meclis üyesiydi. Hatta New Japan ve WCW'de güreştiği dönemlerde tanınan Hiroshi Hase şu an Ishikawa'nın valisi. Kenzo Suzuki'nin eşi Hiroko da şu an Funabashi şehrinin meclisinde görev alıyor. WWE ve TNA'deki kariyeriyle tanınan Matt Morgan 2019'da güreşi bıraktı. Bırakma sebebi siyasetti. Aslında 2017'de Demokrat Parti'den siyasete girmesine rağmen aynı sene Cumhuriyetçi Parti'ye geçip şansını artırmıştı. Florida'nın Longwood şehrinde belediye başkanı olmayı başardı. 2019 Mayıs'tan 2020 Eylül'e kadar şehri yönetti. O sene Bob Dailey'e ezici şekilde kaybetti. 2 yıl sonra komisyon kararıyla tekrar belediye başkanı oldu. Şu an görevine devam ediyor.
Eski güreşçi, spiker, yorumcu, aktör, aklınıza gelecek birçok işi yapan Jesse Ventura bir de siyasete atılmıştı. 1990'lardaki WWE izleyicilerinin birçoğunun şaşırmasına sebep olacak şekilde kendisi Minnesota'nın 38. valisi olmuştu. İlginç olan şey ise her zaman demokratlar ve cumhuriyetçiler ön planda olmasına rağmen Jesse Ventura bunu Reform Partisi bünyesindeyken başardı. 98 eyalet seçimlerinde galip gelen Ventura 4 sene boyunca Minnesota'yı yönetti. Herhalde Abraham Lincoln'u saymazsak Jesse Ventura bir güreş figürü olarak Amerika'da en yükselmiş isimlerin belki de başında geliyor. Şehir değil, bölge değil, bizzat bir eyaleti yönetmişti. Birçok spekülasyon ve davalar var ancak biz şu an bunlara odaklanmayacağız. Geçtiğimiz sene hayatını kaybeden Kızılderili Billy Two Rivers'ın siyaset geçmişi aslında çok farklı. 1953'te güreşe başlayıp 1977'de emekli olan ve muhtemelen ben de dahil bu videoyu izleyen kimsenin tanımadığı Billy gerçekten bir Kızılderiliydi. Güreşte sergilediği karakter de tam olarak kendi haliydi. Kuzey Amerika'daki sayılı Kızılderili rezerv bölgelerinden biri olan Kahnawake'nin şefi oldu. Evet arkadaşlar, öyle Roman Reigns'in temsili kabile şefliğinden bahsetmiyorum. Gerçekten de modern zamanlarda olmasına rağmen bir Kızılderili kabile şefi oldu. Kanada Mohawk'larının liderlerinden biriydi. Hatta 1990'daki Oka krizinde bizzat Mohawk lideriydi. Belki bir başkan, vali, belediye başkanı değil ama Kızılderililerde en büyük şey şef olmaktı. Tam olarak o kişiydi işte Billy. Türkiye'de belki de ilk kez The Terrible Turk diye anılan Rick Steiner da aktif siyaset hayatına devam eden eski güreşçilerden biri. The Terrible Turk elbette ki Güreşmania'da yapılan bir trolldü. Rick Steiner, Scott Steiner'ın abisi, Bron Breakker'ın babası. 2006 yılında Georgia'da Cherokee Okul Bölgesi adında bir kuruluşun yönetim kurulunda yer almaya başladı. Bölgedeki 40 okuldan sorumlu olan bu kuruluşta hala görev almaya devam ediyor kendisi. Herhalde videonun başından beri ısrarla beklediğiniz isme geldi sıra. Undertaker'ın kardeşi Kane. Kane'i canlandıran Glenn Jacobs'ın o kadar ilginç bir hayat çizgisi var ki gerçekten her seferinde şaşırıyorum. Kendisi Madrid, İspanya doğumlu ancak bir İspanyol değil. Ebeveynleri İspanya'da görev alan Amerikan askerlerindendi. Bu yüzden de Madrid'deki bir Amerika hava üssünde dünyaya geldi. Güreş kariyeri zaten bahsedilmeye değer ama şu an buna girmeme gerek yok. Güreş kariyeri bittikten sonra da siyasete atıldı. 2016 yılında Tennessee eyaletinin Knox bölgesinde ciddi bir aday olacağını gösterdi. 2018 yılındaki seçimlere Cumhuriyetçi Parti'den katılıp en yakın rakibinin sadece 23, evet sadece 23 oy önünde seçimi kazandı. Knox County'nin belediye başkanı olmuş oldu böylece. 2022'deki seçimleri de %55 ile kazanıp bir 4 sene daha burada olduğunu gösterdi. İşte aslında Vince McMahon'in Amerika'da özellikle Cumhuriyetçi Parti ile olan yakınlığı birçok güreşçinin de işine yaramış oldu. Bizzat Trump'ın tekrar başkan olması birçok şeyi de göz ardı edebilecek şartların sağlanabileceğini de göstergesi bence.
Dwayne Johnson, Undertaker gibi isimlerin de bir şekilde siyasete atılacağını düşünüyorum. Rock Amerika başkanı olma ihtimali cidden yüksek bir isim. Undertaker da Texas'ta bir delege veya bir şehrin belediye başkanı olabilir. Sonuç olarak konu güreş de olsa bazen siyasetten kaçamıyorsunuz işte. Bir şekilde bizi buluyor.